Bir karanlık gecede saatler şaştığında, yapraklar birdenbire dalından düştüğünde, avcılar yavru ceylan peşinden koştuğunda, kan dolu kadehlerle mest olup coştuğunda, ıstırabın hançeri bağrını deştiğinde, anne tırnaklarıyla bir mezar eştiğinde, zulüm koca dağların başından aştığında, amansız dalgalarla ummanlar taştığında, İlahi ellerimden sen tutup kaldırırsın, kan yaş döken gözümü sade sen güldürürsün. Bitsin artık kulunun bu karanlık gecesi. Günahım ayrı bela, yolumda binbir tuzak. Bir damla yağmur almaz, toprağım öyle kurak. Hep dolaşıp dururum bilmeden hiç durdurak. Ne yolum izim vardır, ne de tüten bir ocak. Kuytularda çaresiz kalmışım gözden ırak. Diyarı gurbetteyim sıladan, yardan uzak. Bağlamış kollarımı sayısız engel, yasak. Var mı acep cihanda sığınacak bir kucak? İlahi, sen dilersen gülleri soldurursun, dilersen her kucağı güllerle doldurursun. Kerem eyle çözülsün ruhumun bilmecesi. Ey ol deyip alemi yok iken var eyleyen, ey sevdiği kul için narı gülzar eyleyen, ey yoksula nice mülk verip hünkâr eyleyen, dilersen birden güler hep ahuzar eyleyen, ey cehlini kuluna her gün mezar eyleyen, ey kocaman cihanı ruhuna dar eyleyen, gizli saklı ne varsa sensin nazar eyleyen ve sensin gizlileri hep aşikar eyleyen. İlahi sen kuluna her sırrı bildirirsin, İstersen diriltirsin, istersen öldürürsün. Kaderinden kaçamaz ne genci ne kocası. İlahi her sabahın ziyası bulunmaz mı? Özümdeki yarenin şifası bulunmaz mı? Şu insanlık derdinin devası bulunmaz mı? İki cihan mülkünün safası bulunmaz mı? Yetimin müjde dolmuş rüyası bulunmaz mı? Mazlumun kabul olan duası bulunmaz mı? Hakkıyla kul olanın vefası bulunmaz mı? Kubbede baki kalan sedası bulunmaz mı? İlahi, kudret senin, bir nefes aldırırsın, Resul-i Kibriya'nın yolunu buldurursun. Bu yolda kurban olur aşıkların nicesi.
İlahi, ne yazık ki bozulmuş erkânımız, eşkıya baskınıyla vurulmuş kervanımız. Neye yarar mal-ı mülk hem şöhret-ü şanımız, çatmışsa kaşlarını canlara cananımız. Bilinmez hikayemiz, okunmaz destanımız, tükenmez şu Kerbela misali hicranımız. Kovma bizi kapından ey yüce sultanımız, o vakit gülzar olur karanlık zindanımız. İlahi, tövbe kılsam affına daldırırsın, damlayı derya eder, olmazı oldurursun. Sanadır hamdü sena, ey yüceler yücesi.